İyi ki geldik be, ha? Vallahi.
Doğan! Doğan! Dur dur!
Anlamadım.
Telefon!
Kim?
Saburov seksen iki. Ya bu çok kral takipçi. Yılbaşı, bayram, kandil hiçbir şey atlamıyor çocuk ya.
Ne diyor?
Ümit abi diyor kış lastiği alacağım, hangisini alayım diyor.
Bridgestone Blizzak L M sıfır sıfır beş denemiş mi?
Bridgestone Blizzak L M sıfır sıfır beş denedin mi?
Denememiş. Ne yapsın?
E denesin.
Kardeşim dene.
Sonra ne yapsın?
Sonuna kadar gitsin işte.
Tüm kış koşullarında emniyet ve maksimum kontrol sağlayan ıslak zemin frenleme ve yol tutuşunda sınıfının en iyisi yeni Bridgestone Blizzak L M sıfır sıfır beş. Size de soran olursa söylersiniz. Hatta bu kış sonuna kadar gidin diye tüm kış lastiklerinde her beş yüz T L'ye yüz T L indirim.
Güzel.